Bey e, o zaman çıkacak, diyecek ki ben kardeşim e, böyle gördüm, böyle çektim diyecek yani aygırımı.
Ya ne gördüm Arif Bey diyecekler senin beş tane aygırın işte orada yer almış. Bunu da geri çek, şu aygırı da alalım. Bu aygır Türkiye'ye çok itimat etmiş, çok şey yapılmıştır diye. O da demiştir ki benim için fark etmez. Bütün aygırlarımı da geri çekerim demiştir. İşin içine çıkmıştır.
İşte o, o- olayda rica ve şey var.
Ben size net söyleyeyim.
Uygulama.
Arif Bey, hayır hayır Arif Bey kimseye tenezzül etmez. Ben sana söyleyeyim. Arif Bey'in işine geldiği zaman ben beş aygırımı da çekerim. Hiç fark etmez. Kimseye tenezzül etmez. Benim için fark etmiyor der. İşin içine çıkar ama mağdur olan burada kısrak sahibi.
Tamam o zaman Arif Bey o kısak sahiplerinin kamyon masraflarını şey yapsın.
Evet.
Hayır, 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 hayır. Burada kısrak sahibinin T J K yatırması lazım. T J K kendi kamyonu göndersin, getirsin, götürsün. Bütün suçu alsın. En son neticede yönetim değişikliği onun şeyi, hatasıdır.
Evet.
T J K değil Mehmet abi.
Bir şey sorabilir miyim?
T- Hayır. Kurtel'in bunu yapması lazım abi. İstese her şekilde aygırını orada tutar. Öyle bir hak kazanmış. T J K'yla hiç ilgisi yok. Burada etik dışına çıkan bence Arif Kurtel.
Abi şimdi bir saniye ki ben şimdi Arif Kurtel'in burada ne konuştuğunu, ne ettiğini bilsem size net cevap vereceğim. Ben bu detayla, bu olayla dolayı hiç Arif Bey'le konuşmadım.
Mehmet Hocam benim bildiğim
Onun için ben Arif Bey adına da bir şey konuşursam yanlış olur.
benim bildiğim sağlam kaynaklardan A- A- Arif Bey'e rica edildi.
Ama benim bildiğim bir şey var. Burada sistem kısrak sahibi mağdur.
Arif Bey de tamam dedi.
Hayır hayır. Ben burada bildiğim tek bir şey var. Kısrak sahipleri mağdur. Bunu Arif Kurtel de olsa, Mehmet Demir de olsa, Harun Karaman da olsa yanlış yanlıştır. Yanlışı kimse e, okey diyemez. Diyen de bizden değildir.
Ee, Ahmet abi söz sende.
Herkese iyi akşamlar. Geliyor mu sesim?
Geliyor Ahmet abi, e, senin daha önce de dikkat çektiğin üzere e, bu konuda herhangi bir oradaki maddelere göre tekrar girme hakkı var mı Luxor'un?
Ee, normalde yok. Tabii ki bu e, anlaşmalarla yapılmış, e, rica mı edilmiş ya da e, başka konuda e, uyarıda mı bulunulmuş? Hani e, şirketin siz de ortağısınız. Normalde bunu biz eleriz istersek ama siz kendiniz çekin diye böyle uyarıda da bulunulmuş olabilir. Ama benim duyduğum kendisi çekmiş Arif Bey'in. E, ben de bugün bu konu için Deniz Hanım'a da aradım. iki üç defa farklı saatlerde. E, belki de meşguldür. Geri de dönmedi bana, cevap da vermedi. E, yani ben burada sorumlunun sadece Arif Bey olduğunu düşünüyorum. Çünkü ya da Kurtel Ekürisi. Kim ilgileniyorsa Sebebi de şu ki abi bir saniye, bir saniye, bir saniye ben bitireyim, siz devam edin.
Ahmet Bey. Ahmet Bey. Hayır bir şey anlatayım da sen devam et. Parantez açayım da sen devam et.
Abi tamam, bir saat, bir dakika bana izin verirsen daha sonra zaten sizi dinleyeceğim. Yoldayım.
Ama
Ee, şu var, şimdi Arif Bey'e böyle bir teklif gelmiş ise her ne uyarı, yani tehdit mi sayarsınız, uyarı mı sayarsınız ya da rica mı dersiniz? Ne olursa olsun Arif Bey'in şunu demesi lazımdı. Ben e, bu yazılan kısraklar var ki ben bunu herkes bilir, takip eden arkadaşlar. Ben aşım sezonu başladığı iki, üçüncü ya da dördüncü günü yazdım ve Arif Bey'in bile atları yoktu orada. Uzun bir süre benim iki tane atım katapultta iki at gözüküyordu. Sadece onlar benim atlarımdı. Hiç önemli değil. Elensin ama e, yapılan yanlış. Yani o normal şartlarda elenmiş olsaydı, hani ben e, ilk başta ben kayıt yapmışım. E, ve e, bir hafta on gün Arif Bey'in kendi atlarını yazana kadar benim atlarım, iki atım katapultta sadece gözüken iki at benim atımdı. E, bu şartlarda Arif Bey'in şunu demesi lazımdı. Hayır kardeşim, bu at, at hak kazanmış, e, siz bunu değiştiremezsiniz e, deyip ben bu mağdur olan kısrak sahiplerine cevap veremem demesi lazımdı. Ama o kısrak sahipleri önemsiz görüldü. Oradaki ilişkiler mi artık Arif Bey'in kimseye belki ihtiyacı yok. Siz öyle diyeceksiniz şimdi ama e, doğrudur, kimseye de ihtiyacı yoktur ama e, bu yapılan yanlış bana göre. Ha, benim için çok önemli değil. Ben inandığım iki kısrağımı, e, katapulta uygun olduğunu düşündüğüm iki kısrağımı a, haftalar öncesinde yazmıştım. Buyurun, şimdi sizi dinliyorum.
Ahmet Bey, o zaman Arif Bey'in bir kendisiyle te, birebir görüşebilir misiniz?
Ben Deniz Hanım'ı aradım bugün üç defa.
Ya bırak Deniz Hanım'ı hemşerim, ben sana bir dakika bir dakika.
Yani
Ben diyorum ki de, Arif Bey'le görüş.
ya Arif Bey'in telefonu yok bende.
Vereyim sana.
Ya hayır, kendisi açıklama yaparsa ben direkt e, yani dediğim gibi aslında önemli ama önemli.
Ya şimdi ben anlamadım hemşerim. Ahmet Bey, neden çekiniyorsunuz? Siz attınız çekmişsiniz, mağdursunuz. Hala mağduriyetinizi kalkıp da Arif Bey'e telefon açacak kadar cesaretiniz yok ya. Kusura bakmayın yani. Ben haklı.
Mehmet abi, konu Mehmet abi, Mehmet abi, Mehmet abi çok özür dileyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bak bir dakika.
Ee, konu, konu mağduriyet, benim mağdur olmam, Ahmet Bey'in mağdur, kimsenin mağdur olduğu yok abi.
Buyurun abi.
Buradaki herkesin ortak noktası şu. Arif Bey hata yaptı, Luxor şöyle yaptı. Konular bunlar değil arkadaşlar. Kimsenin mağduriyeti de değil. Konu şu. Süre gelmiş ve alışılagelmiş üzere Türkiye Jokey Kulübü'nde yazılan kanunlar Bir şekilde bir şekilde e, boşluklar bulunarak, o yapılarak, bu yapılarak değişik olaylar yapılıyor. Bu ahır verirken de oluyor, o olurken de oluyor, bu olurken de oluyor, ekürü blok verirken gibi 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 gibi. Dolayısıyla ilk konuşmamda da söyledim. Artık Arif Bey suçludur, işte kitapçılar haklıdır, Orhan Bey mağdurdur, Ahmet Bey daha çok mağdurdur ki Ahmet Bey doğru söylüyor. İlk günden yazdı adam kısaklarını. Ben çünkü bütün kısakları takip ediyorum. Kim kime ne yazıyor diye. Adam harbiden ilk günden yazdı orada. İlk günden günlerce tek başına böyle öksüz çocuk gibi bekledi orada. E, konumuz şu arkadaşlar. E, kanunlarda açıklar var diye e, lütfen ve lütfen hani gururumuzu, kişiliğimizi, insaniyetimizi e, boşa verecek eylemlerde bulunmamak gerekiyor. Tüm camia büyüklerinden de, Kurtel'den de, kitapçıdan da, Türkiye Jokey Kulübü'nden de benim beklentim bu. Artık bu o mağdur bu mağduru geçelim. Kimse mağdur değil Mehmet abi. Hiç kimsenin de kimseye ihtiyacı yok. Ne Arif Bey'in onlara ne e, kitapçının onlara. Hiç kimsenin kimseye ihtiyacı yok. Biz atçılar olarak şunu istiyoruz arkadaşlar. Bir kanun belirlensin her anlamda. Ahır, o, bu, şu, işte aşım ve o kanun artık değişmesin her sene her sene. Ve lütfen e, herkes kanuna göre yargılansın ve konu kapatılsın abi.
Şimdi
Evet Aytekin abi.
E, pardon,
Orhan Bey.
Abi, Mehmet abi, Mehmet
pardon Meh- Mehmet Bey, ben
Bir dakika Aytekin abi.
abi.
Evet Ahmet abi.
Ee, Ahmet abi merhaba. Mehmet abi diyor ya şimdi Ahmet abinin cesareti yok diye.
e,
Özür diliyorum da onun kadar onun kadar onun kadar cesaretli abi ben bitireyim de.
ben ona değinecektim Aytekin. Bir dakika, ben cevap vereyim.
Onun kadar cesaretli atçı da yok. Zaten on tane yazdığı kısraktan belli. Kimse katapulta götürmezken adam katapulta götürdü. Kimse Tiger Mut'a götürmezken adam Tiger Mut'a gitti. Ulan Bator'a gitti. Kimde var o cesaret? Ya bunun da cevabını verirsen iyi olur yani Mehmet abi.
Şimdi e, Mehmet Bey, Mehmet Bey, Mehmet Bey, e, o cesaret e, ben de dediği gibi sağ ol Aytekin. E, şimdi cesaret meselesi değil. Şimdi sizce ben mi dönüp aramalıyım? Mağdur edebiyatı yapıp e, gidip ona ya ne olacak bu iş deyip e, ben mi bir şeyler söylemeliyim? O beni arayıp demesi lazım. Benim telefonumu bulup ya kusura bakmayın böyle böyle oldu. Bu sebepten dolayı maalesef atımızı çektik. E, biz çiftliğimize de at almıyoruz. Kusura bakmayın deyip en azından gönül alması lazım. Ben niye şimdi Arif Bey'i arayayım da Arif Bey, e, Arif Bey bana e, ne olacak bu iş deyip de mağdur edebiyatı yapayım. Cesaretle bunun hiçbir alakası yok. Bu erdemliktir aslında. Benim yaptığım erdemlik. Ben niye e, mağdur edebiyatı yapayım döneyim e, ne olacak bu işler diye sorayım.
Şimdi elendi diye çiftliğe almıyorlar mı?
Ya yok, bana al dese de ben hayır yani bu, ben dönüp de aramam Deniz Hanım'a, ben sadece şu yüzden aramıştım. Yani e, ne oldu yani, neden siz mi çektiniz? E, T C K bir şekilde eledi mi? Hem bilgi sahibi olmak için. Yoksa yani Mehmet Bey'in dediği gibi Arif Bey'in numarasını vereyim. Yani ne diyeceğim ben? E, benim iki tane kısrağım elendi, ne yapacağız şimdi? Bunu mu sorayım ben? Mağdur edebiyatı yapayım. Kendinin beni bulup hani siz de e, yetkilisiniz onun. E, böyle bu adamlar mağdur deyip kendisinin bir özür mahiyetinde ya da açıklama, özür de değil. Böyle böyle oldu. Sebebi de şu deyip en azından açıklama yapması lazım. E, yapmıyorsa da biz de o, yani ben ki bana ihtiyacı yok ya da e, yazan insanlara ihtiyacı yoktur ama e, ben bundan sonra da hiçbir aygırına güvenip de ya yarın çeker mi, e, kafasına göre takılır mı diye ben bir daha da at yazmam.
Ahmet Bey. Sorun
Ha, bana da ihtiyacı da yoktur. Onu da söyleyeceksiniz ama e, buyurun.
Ahmet Bey. Şimdi bak ben şimdi bir şey söyleyeyim. Şimdi yapılan hatayı sineye mi çekelim? Şimdi bu kısrak, hayır bir saniye.
Hata burada Arif Bey'de. Hata burada Arif Bey'de.
Bir saniye ki bir şey anlatayım. Şimdi ben bir insana eğer bir şey yazdıysa ona hesap sorurum. Hem de ele bir sorurum ki, hem de ele bir sorurum. O zaman sen kardeşim bu aygırını T C K'ya yazmayacaksın. Ben de burada sıra gelen aygırı geri çekmeyeceğim. Ben kim olursa bak şimdi burada Arif Bey'i eleştiriyorum dikkat ederseniz. Sizi savunuyorum. Şimdi ben adalet olarak konuşursam eğer biz sineye çekeceksek tartışacak bir şey yok. Sineye çekeceksek tartışacak bir şey yok. Hiç konuşacak bir şey de kalmadı. Niye biliyor musun? Sineye çekiyoruz da sineye çekmiyorsak efendim ben böyle bir at yazdım. Sen bu aygırı çektin. Bunun sebebini bizim seni aramamıza gerek yok. Sen bizi arayıp da bunu söylemen gerekirken Deniz Hanım'ın burada tam yetkisi yok. Bak yine söylüyorum. Deniz Hanım'ın tam yetkisi yok. Burada Arif Bey'in eğer telefonu isterseniz veririm. Arayın konuşun. Eğer siz ararsınız aramazsınız. O zaman hani kalkıp da böyle bir şey yaptığından dolayı eleştirebilirsiniz. Atına da çekmeyebilirsiniz. O ayrı bir şey. Şimdi benim damızlığım yok, kısrağım yok, aygırım yok. Benim bu vakalara girmem de gerek yok. Şimdi Fatih arkadaşımız bu sorduğu için ben adaleti konuşuyorum. Adalet bunu söyler. Sen ister kabul et, ister kabul etme. Diğer Arif Bey kabul eder, etmez. Ama doğru olan ben kendi kısrağım olsa Arif Bey'i ararım. Kusura bakma T C K'da benim yerim varken sen bu atı geri çekmenin bir sebebini bana anlat. Ben de inanayım, ikna olayım, sana da teşekkür edeyim. Eğer ikna olmuyorsam kusura bakma beni mağdur ediyorsun derim. Bunun Feriştah'ın oğlu da olsa, T C K'nın başkanı da olsa arar sorurum. İster sen sorursun, ister sormasın. O sana aittir. Veya onun arayıp sana sorması gerekiyor. O ikinizin arasındaki bağlantıdır. Ama ben kendi kişiliğimi ve adaletimi konuşuyorum.
Bir araya gireceğim Mehmet abi. Deniz abla da burada şu anda ben gördüm. İstek yolladım. Konuşmaya katılmak
Deniz Hanım, Deniz, Deniz Hanım'ın bu işte yetkisi yoktur arkadaşlar. Deniz Hanım'ı katmayın bu işe ya. Bir yetkisi yok.
bir vardır belki abi.
Deniz, ha Deniz Hanım ha Mehmet Demir. Ne yetkisi var? Ben şimdi aygır hakkında ne konuşabilirim? Benim yetkim yok, imzam yok, bir şey yok. Ne diyebilirim ya?
Deniz Hanım kızı değil mi?
Değil ya.
Hayır, kız değil.
Deniz Hanım muhasebecimiz.
Çiftlik sorumlusu ya.
Arkadaşlar yine söylüyorum. Deniz Hanım'ın bu işlerde bir alakası yok. Sade Deniz Hanım'a erken ulaşılsın diye Deniz Hanım da Arif Bey'e erken iletişim diye bir e, vasat, yani aradaki iletişimi kuran bir insandır. Deniz Hanım'ın burada herhangi bir yetkisi yok. Boşuna da Deniz Hanım'ın adına da yüklenmenize gerek yok. Ben size net konuşuyorum.
Deniz Hanım da kimse yüklenmedi abi. Deniz sadece bilgisayar istedi.
Hayır hayır. Yani Deniz Hanım cevap vermiyor ya. Deniz Hanım'ın yetkisi olmadığından dolayı cevap
He.
Abi benim gördüğüm burada en düzgün, kanunu, nizamı savunan,
vermiyor.
Mehmet Bey ben Mehmet Bey.
açık açık kanuna nizama göre konuşan e, Kutay Bey'i ateşe attılar. Vallahi Kutay Bey çok düzgün bir insan. Ben bugüne kadar bir kişinin şikayetini görmedim. Kutay Bey çıktı, açık açık bize anlattı. Dedi ki arkadaşlar Luxor değil, bir başkası da olsa Türkiye Jokey Kulübü'ne ait olmayan aygır elenir dedi. Yani bu yazılmış dedi. Bunu uygulayacağız dedi. Adamı yaktılar yani. Ben o, o en çok Kutay Bey'e üzülüyorum.
Kim,
Fatih Bey yüzde yüz haklısın.
Kutay Bey'lik bir durum yok ki Fatih.
kimse bir şey söyledi mi Kutay abi?
Fatih, Fa- Fatih pardon.
Kutay Bey'lik bir durum yok.
Fatih pardon. Pardon. Burada burada bir kişiyi suçlamak, kimseyi ateşe atmak gibi bir şey söz konusu değil ki. Burada şimdi aşım talimatnamesinde yazan bir takım kurallar var. O kurallara göre diyor ki işte aygır sahibi aygırını buradan çekerse diğer aygır e, onun yerini alır diyor. Buna göre bir sistem oturmuş ve onu organize etmişler. He, bu kişilerin bunu yapmakta e, nedir oldu, ne oldu onu bilmiyoruz. Ama buradaki yapılan şey, her şey bakıldığı zaman kuralına göre ama arkasında etik olmayan davranışlar var. İşte bu on altı kişinin haksızlığa uğraması. Belki onlar için de bir önlem alabilirler. Şu an için bilmiyoruz. Ama sonuçta
Burada ben de bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bir, bir saniye Şevket abi, bir saniye.
Kutay Bey'le, Kutay Bey'le, Kutay Bey'le oluşan veya Kutay Bey hakkında zaten kişilere indirmek doğru bir olay değil ki bu. Sadece sahiplerin ismini belki zikredebiliriz ama onun haricindeki oradaki çalışan insanların ismini söylemek doğru değil.
Abi işte çalışan çalışan kişinin ne kadar düzgün olduğundan bahsediyorum. Yani aşım
Ha yok yok tabii tabii ben de
Fatih Bey.
aşım talimatnamesine göre bizi bilgilendirdi.
ben de sana destek vermek için
A- aynen.
Evet.
çünkü Bazı yorumlar var orada.
Fatih Bey. Fatih Bey.
Yorumlar işte onu suçla, biz burada suçlanan zaten bir kimse yok.
Şev-
O kişinin ne kadar düzgün olduğunu hepimiz anlatmaya çalışıyoruz.
Yani burada şu, şu, şunu konuşuyoruz Fa-, Fa-, e, Fatih.
Şevket Bey, Fatih Bey.
Şimdi şöyle, e, burada mağdur olan iki kişi var. Orhan Kibar ve Ahmet Şen ve bunun gibi birkaç tane daha şey. Şimdi bunların mağduriyeti nasıl çözülür? Bunların mağduriyeti sadece Arif Kurtel tarafından çözülecek. Çünkü niye? Arif Kurtel kendi isteğiyle, hür iradesiyle, tam rica ya da minnet ya da başka bir şey fark etmez. E, aygırını çekti. O zaman hani bu şahıslarla da bu Arif Kurtel'le şahısların arasındaki şeyi Kurtel sağlayacak yani bakınca. E, aslında sırf şey bu. Ha, Jockey Kulüp neden rica etmiştir? Neden şey yapmıştır? Hani, e, hani az önce biri dedi tehdit etmedi. Kimse kimseye tehdit etmez. Sadece der ki ha, yok yok kimse kimseye tehdit etmez.
Ya ne tehdidi ya? Kendi kendine hikaye mi anlatıyorsunuz ya?
Öyle bir şey olmaz.
Tehditin babası gelse kimse bizi engellemez.
Ha. Aynen.
Bana dese ki böyle böyle de kim engelleyebilir?
Rica etmiştir. Arif Kurtel de e, ki, ha, Arif Kurtel de e, oradaki aygırlarında kendisine göre katapultu.
Rica olmuştur.
Belki evra ayrıntı çek, çekecekti geldi. Belki başka bir aygır çekecekti. Geri çekti. Ama şu anda mağdur olan on altı kısrak mı var? Ben şimdi üç tane kısrak gördüm. Yani sonuçta Orhan Bey ve Ahmet Bey on altı kısraksa o da dediğim gibi hani ya bu kısraklarla ilgili e, şeyi Arif Bey gerekeni yapacak ya da işte dediğim gibi Jockey Kulüp'le görüşülecek ya da başka bir şey ya da Ahmet Bey şimdi şey diyor herhalde. Ben kısrağımı artık diyor göndermem diyor. Yeni bir aygıra yapacağım diyor. Yani aslında şey fazla da konunun üzerinde dursak da ne olur? Hani çaylar içilmiş, gözler öpülmüş, tamam mı? Biz burada ne oldu ne bittiğini konuşuyoruz. Her şey ortada yani aslında. Yani aygır sahibi kısrağını çekmiş yani.
Harun abi.
Şey aygırını çekmiş.
Harun abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, şöyle söyleyeyim. Sistemin açığını ortadan kaldırmak için Aris e, diyelim ki e, aygır sahibini ikna edip diğer aygırı çekip Kutay Bey'in de bu olayda suçu yok. Niye suçu yok? Aygır çekilirse orada açık bir parantez verilmiş ya. Aygır geri çekilirse ikinci aygır devreye girir ya. Kutay Bey'in hiç burada bir alakası yok. İşte orada rica edilmiş, at çekilmiş. Diğer at da m- e, işin içine müdahil olmuş.
Kılıfına uydurmuşlar işte yani sistem şeyi bakınca.
İnsanlar he, şimdi ben sana söyleyeyim, biraz tezgah gibidir. Niye tezgah gibidir? Rica minnet vardır. İşte dört aygırın var, beş aygırın var. Ona zaten işin içinde. Bu aygırı da geri çek, bu at da girsin. Şudur budur. Yani onun gerisini, otoritesini bilmeyiz. Gerisini ne konuşuldu, ne edildiğini. Ama burada kısrak sahipleri mağdurdur. Bunun Ahmet de olsa, Mehmet Emir de olsa, işte Arif Kurtel de olsa, evet yazılan atlara bir e, en az açıklama
Şimdi Katapult'un kaç tane vardı? otuz yedi tane mi hakkı vardı?
abi açıklama ihtiyacı vardı. İstersen otuz altı buçuk olsun.
otuz altı galiba. otuz altı otuz yedi galiba.
Buçuk olsa da olur. Buçuk, buçuk.
otuz altı.
Buçuk var ya.
Abi bir e, a,
Ya aslında bakınca Katapult da Arif Bey'in en az kendi kısrağını yazdığı aygır değil mi? Doğru, doğru mu?
Kendi atına en az kırk tane yazdı. Öbür, öbürlerine elli tane kırk tane yazdı.
Call to Victory var abi.
Efendim?
Call to Victory var.
Colt Victory zaten çekmişti.
En az yazdığı.
Onu şey değil ki. Onu zaten şey yapmıyor. Yani o otuzluk küsürlerde en az bakınca aslında hani şey yapar. Mesela en, en çok kim Ever Island'a çekmiş. elli tane. Direkt onun aslında kendisine ait şeyi onu keşke kendi geri çekseydi ya da en çok hangisine çektiyse e, o zaman da mağduriyet olmazdı.